Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere perde modülünün kullanımı ile alakalı genel bir bilgi vereceğim. Perde modülü için öncelikle proticaret.org adresinden perde satış modülü satın almamız gerekmektedir. Perde satış modülünü aldıktan sonra yönetim panelinde lisanslar menüsünün altından lisanslarınızı güncelleyerek aktif hale getirebilirsiniz. Perde modülü için öncelikle e-ticaret yönetimi, site tanımları, perde tanımları sayfasından perdemize ait özellikleri ve formülü belirtebiliriz. Var olan bir kayıt üzerinden devam edeceğim. Pireli perde için en, boy ve perde eteği olarak 3 tane özellik belirtiyorum. Özellik 1 için en değerlerini Ne diyeyim? Perde tanımımızı yaptıktan sonra her özellik için alt değerleri yazmamız gerekmektedir. Oluşturduğumuz her özelliğe yeni bir durum tanımlaması eklememiz gerekmektedir. Perde tanımlaması yaparken en değerine ekleyeceğimiz değer santim cinsinden olmakla birlikte formülde 100'e bölünmüş halinin alınacağını unutmamalıyız. Ben buraya 150 yazdığımda ve müşteri 150 santimi seçtiğinde aslında formülde bunun 1.5 olarak yazdığını ve fiyatı da ona göre hesaplayacağını düşünerekten santim tutarları yazmamız gerekmektedir. Yazdığınız değer için yuvarlama değeri ekleyerek aslında 50 santimlik bir kumaş için 100 santimlik bir kumaş kesmeniz zorunlu olduğunu ve formülde buna göre bir hesaplama yapması gerektiğini belirtebilirsiniz. 50 yazdığımda 100 değerine bakarak 100 bölü 100'den 1 yazacaktır. 51 değerine yazdığımda yine 100 değerine bakarak 100 bölü 100'den 1 yapacaktır. 52 değerine baktığımda ise 100'e bölerek 0.52 değerini alacaktır. En tanımlamamızı yaptıktan sonra boy tanımlamalarımızı ve perde eteği tanımlamalarımızı sırasıyla yapmalıyız. Burada bir diğer dikkat etmeniz gereken husus işlem değeri, yani etkilenme değeri. Hangi özelliği yazıyorsanız onu yazmanız gerekmektedir. Özellik 4 için 4, 3 için 3, 2 için 2 ve 1 için 1 yazmanız gerekmektedir.
En, boy ve perde eteği tanımlamalarımızı yaptıktan sonra son olarak formülümüzü de tanımlayarak ürünümüze yansıyıp yansımadığını kontrol edebilirsiniz. Var olan formülü siliyorum. Yeni bir formül ekleyeceğim. En çarpı boy artı perde eteği artı birim fiyat artı sabit fiyat olarak da 25 ekleyelim. Benim bu formülümü aynen buraya aynı şekilde yazıyorum. En çarpı boy çarpı artı en çarpı boy artı perde eteği artı birim fiyat artı 25. Birazdan formül içerisinde bunları belirterek doğru hesaplayıp hesaplamadığına bakabiliriz. Şimdi ana sayfa üzerinden perdeye ait bir ürün. Şimdi yeni bir ürün kartı açarak tanımladığımız perdeyi o ürünümüze tanıtmamız gerekmektedir. Elimde var olan bir kayıt üzerinden devam edeceğim. Pileli perde olarak burada normal stok kartının haricinde yapmanız gereken tek şey stok tipi olarak perdeyi seçmeli ve tanımladığımız perdenin özelliği neyse alt değer olarak da onu seçmemiz gerekecektir. Pileli perde seçtiğimizde pileli perdeye ait formülle hesaplayacaktır bu ürünümüzü. Şimdi stok kodunu alarak ana sayfa üzerinden hesaplamasına bakabiliriz. Ürünümüzün fiyatı 122 liraydı. Ben en olarak 50'yi seçiyorum. 50'yi seçtiğimde bölü 100'den 0.50 verecektir fiyatı. Buradan 120'yi seçiyorum. 200 değerine bakacaktır. 30 içinde herhangi bir yuvarlama değeri olmadığı için kendi tutarını alacaktır. Şimdi hesaplama işlemine geçebiliriz. Hesaplama işlemi için öncelikle 50 değerine 100'den baktığı için 100 bölü 100'den en değerimiz 1'dir. Boy değeri için 120 değerimiz aslında yuvarlama değeri 200 olduğundan 200 bölü 100'den 2'dir. Artı perde eteği, bunu da aynı şekilde Artı birim fiyatı artı sabit tutar. Bu formüle göre de bizim tutarımızla buradaki tutarın eşit olup olmadığını hesaplayabiliriz. 1 çarpı 2 artı 0.30 artı 122 artı 25 149.30 olarak tutarımızı doğru gösterdi. Perde modülü tanımlamamız yapılmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.